Hoş geldin. Dilerim sen ve tüm sevdiklerin iyisinizdir. Kendin için ayırdığın bu değerli anda rahatlamaya ve rahminde güvenle büyüyen bebeğinle bağlantı kurmaya artık hazırsın. Öncelikle bulunduğun ortamda rahat bir pozisyon al. Seni rahat hissettirirse gözlerini yavaşça kapatabilirsin ya da bir noktaya yumuşak bir bakışla odaklanabilirsin. Şimdi nazikçe ve farkındalıkla nefesini hisset. Burnundan yavaş derin bir nefes al. Karnının hafifçe yükseldiğini hisset. Ağzından ya da burnundan yavaşça nefesi ver. Nefesinin sakinleştiğini, yavaşladığını hisset. Ve yavaş, derin nefesleri almaya ve vermeye tüm pratik boyunca devam et. Hazır hissettiğinde olumlamalarla derinleşmeye devam edebiliriz. Söyleyeceğim olumlamaları dilersen sesli veya sessizce içinden tekrarlayabilirsin. Sadece şu anda, burada, anda olmaya kendini bırak. Bedenim doğanın bilgeliğini taşır ve bebeğimi güvenle büyütmek için bana rehberlik eder. İçimdeki yaşam sevgiyle ve güçle her gün gelişiyor. Rahmim, bebeğimin güvenli yuvası ve sevgi, huzurla genişliyor. Her nefesim bedenime ve bebeğime sakinlik taşıyor.
Hamileliğimin ritmine güveniyorum. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Bedenim, bebeğimin ihtiyaçlarını sezgisel olarak biliyor ve karşılıyor. Her hücrem sevgiyle canlanıyor. Bebeğime şefkat dolu bir alan sunuyor. Bebeğimle aramızdaki bağ her an güçleniyor. Kelimelerin ötesinde çok derin bir sevgi akıyor. Korkuları ve endişeleri nazikçe serbest bırakıyorum. Yerine güveni ve sevgiyi davet ediyorum. Ben güçlü bir taşıyıcıyım. İçimdeki yaşamın mucizesine hayranlık duyuyorum. Her gün doğuma biraz daha hazır, biraz daha huzurlu hissediyorum. Hem kendimi hem bebeğimi özenle ve şefkatle besliyorum. Bedenim ve bebeğim uyum içinde büyüyor. Doğum anı geldiğinde de birlikte harika bir ekip olacağız. Doğum yolculuğum bir açılma, kabullenme ve sevgi hikayesi. Ben yaratılışın bir parçasıyım. İçimdeki güç sonsuzdan geliyor. Bu yolculuğu zarafetle, sabırla ve minnetle kabul ediyorum.
Şimdi yavaş yavaş kendini geri getirme zamanı. Yavaşça el parmaklarını, ayak parmaklarını oynatabilirsin. Hazır hissettiğinde gününe yavaşça geri dönebilirsin. Çok sevgiler.